Bence her şey yolunda şef. Ne güzel konuşuyorlar.
Bir atlataydık şu gurmeyi, değil mi?
Ya atlatacağız şef. Sen niye bize güvenmiyorsun acaba? Ya bak biz sana güveniyoruz. Ama birazcık sinirlerini şey yapsak daha iyi olacak tabii.
Küs müyüz hala?
Yo, değiliz.
Değiliz. Zaten küs olsaydık ne yapardım biliyor musun? İçeri giderdim, Azra Defne'yi kıskanıyor diye bağırırdım.
Tamam Cenk, kıskanmıyorum işte kimseyi. Uzatma sen de.
Herkes beni dinlesin bakalım. Heh. Toplanın, toplanın, toplanın. Beni dinleyin. Şimdi bu gelen gurmeyle Leyla Hanım'a çok güzel bir sunum yapacağız. Feride Hanım'ın yüzünü kara çıkartmayacağız Allah'ın izniyle. Tamam. E zaten biz çok iyi bir ekip değil miyiz? Panik yok, telaş yok. Herkes sakin olacak. Tamam mı? Heh. Şimdi ne yaptık? Yemeklerimize, hünerlerimizi, yeteneklerimizi, şefkatimizi kattık. Şimdi de emeklerimizi, lezzetimizi kuşanacağız ve onların karşısına çıkacağız. Mutfak bizim kalemizdir. Biz de bu mutfağın çalışkan askerleri olarak ne diyoruz? Gazamız mübarek olsun. Hadi bakalım görem sizi. Hadi bakalım.
Ben şahsen böyle bir vesileyle sizinle tanışmış olmaktan gurur duydum. Yıllardır büyük bir mücadeleyle geleneksel mutfağına sadık kalan ender işletmecilerden birisiniz.
Teşekkür ederim Leyla Hanım. Bunları sizden duymak beni çok mutlu etti. Artık gelinim var burada. Gözüm arkada değil çok şükür. Sizlerle de bir araya gelmemizi o sağladı.
Anneciğim, eksik olma. Ya bana inandığın, güvendiğin için çok teşekkür ederim. Yani desteğin için minnettarım sana. Ersoy Bey, siz de davetimizi geri çevirmediniz, bizi kırmadınız, geldiniz. Çok teşekkür ediyorum Leyla Hanım size de.
Rica ederim, ne demek. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Restoran gerçekten şahane. Bizim gibi insanların yemekle baş başa kalabileceği bir ortam. Sessiz, sakin, huzurlu, kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Çok kaliteli bir ortam. Yemeklerin de aynı kalitede ve lezzette olduğundan eminim. Ailecek bu değere sahip çıktığınız için de sizi ayrıca takdir ediyorum.
Ersoy Bey, ben aileme sadece işletme değil, insanların damaklarında kalan sıcak sohbetlerin tadını tuzunu bırakmak istedim.
Sizin tatlı diliniz, güler yüzünüz bunu garanti ediyor Feride Hanım. Size saygı duymamak mümkün değil.
Geliyorum. Seni yaptıklarına pişman edeceğim. Başardık bence.
Hadi bakalım hayırlısı. Hepinizin eline sağlık. Eh toplayalım artık ortalığı hadi. Hadi bakalım.
Azra. Neyse bana bir ihtiyaç kalmadı galiba. Serviste yaptığımıza göre kolay gelsin.
Ya kızım ya çok abartıyorsun, ne yapıyorsun? Bak demedi deme, fazla naz aşık usandırır.
Çok abarttım değil mi ya?
Ya evet. Hadi git gönlünü al. Hadi bak gitmeden yakala. Hadi koş.
Doğru söylüyorsun. Al.
Tamam, koş. Koş koş.
Cenk Bey'in aracını getirin.
Cenk Bey çıktı mı?
Biraz önce çıktı Azra Hanım.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.